Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok hafif, çok lezzetli, bir o kadar da pratik bir tatlı tarifim var. Hazır bayram yaklaşmışken bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. Buyurun yapımına başlayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz soğuk olması gerekiyor. 2 su bardağı toz şeker alıyorum tencereye. Üzerine de 2 su bardağı su ekliyorum. 2'ye 2 olarak yaptım ben. Yeterli geldi şerbeti. Ocağın altını yakarak şöyle bir karıştırıyorum. Şekerimi eritiyorum. Daha sonra kaynamayı bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra süre tutalım. 5-6 dakika kaynatıp altına kapatalım. Çünkü şerbetimiz soğuk olacak arkadaşlar. Tatlımız ılık olacak. Bu şekilde 5 dakika kaynattım ve altını kapatıyorum. İyice bu şekilde fokur fokur kaynaması gerekiyor. Lütfen dikkat edin. Altını kapatıyorum ve soğumayı bırakıyorum. Bu arada ben de tatlımızı hazırlıyorum. Tatlımız için gerekli malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı dolusu oda ısısında tereyağı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tatlımız şerbetli olduğu için içerisinde şeker kullanmayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Bu şekilde şekeri ve yağı biraz karıştırıyorum. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Yumurtamız orta boy. Eğer çok küçükse yumurtanız 2 tane kullanabilirsiniz. Bu şekilde iyice karıştıralım. Daha sonra üzerine diğer malzemelerimizi ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağı, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı irmik ekliyorum. Bu malzemelerle birlikte tekrar karıştırıyorum. Daha sonra ununu ekleyeceğim. Üzerine 2 su bardağı un ekliyorum şimdilik. Eğer yeterli gelmezse biraz daha un takviyesi yapacağım. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ekledim. Spatula ile tekrar şöyle karıştırıyorum.
İyice güzel bir hamur yoğuruyoruz. Yarım su bardağı tekrar un ekledim. Tekrar bakacağım. Toplamda ne kadar un kullandığımı ve malzeme miktarını açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hamurumu iyice yoğuruyorum şöyle bastırarak. Gerçekten güzel bir hamur, dağılmayan yumuşak bir hamur. Hamurumuz hazır. Şöyle yakından da göstereyim. Şekil alabiliyor. Hiç dinlendirmeden hamurumuzu şekillendiriyoruz. Tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde şekillendirdim. Sizler ister yuvarlak, ister kare, her türlü yapabilirsiniz. Önce elimle sıkıştırıyorum. Daha sonra şekil veriyorum. Bu şekilde daha güzel şekilleniyor. İrmiğin içerisine koyuyorum. Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Destekleriniz için hepinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğum tatlıları irmikle buluyorum. İyice bol irmikle bu şekilde yapalım. Daha sonra tekrar elimizle döndürelim. İrmikler birbirine yapışsın. Çok hafif bir tatlı gerçekten. Ben çok seviyorum bu tatlıyı. Sizler de çok beğeneceksiniz. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka bir de benim tarifimle deneyin. Tepsiyi yağlamadım. Yağlı kağıt da kullanmadım. Çünkü tatlımızın içerisinde yağ olduğu için altını yapışmayacaktır. Evet, tatlılarımın hepsini bu şekilde hazırladım. Yapımı çok pratik. 5 dakikada yapabilirsiniz. Hatta şerbetini akşamdan yaparak tatlıyı da sabah yapabilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir tarif. 200 derece alt üst ayarda pişmeye gönderiyorum. Şöyle bir püf noktası söylemek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle soğuk fırına koymayın. Eğer soğuk fırına koyarsanız tatlılarınız yayılacaktır, kabarmayacaktır. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun.
Çok güzel bir şekilde piştiler. Üzeri bu şekilde oluyor çünkü irmik olduğu için. Şimdi şerbetine veriyorum. Şerbetini çektikten sonraki görüntüsü gerçekten muazzam bir görüntüsü var. Çok güzel. Bu şekilde fırından ilk çıktığında böyle görünebilir. Şerbetin her yerini gelecek şekilde verelim. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ilk sıcaklığı çıktığı an veriyoruz. Kesinlikle fırından çıkar çıkmaz vermeyelim, hamur kalabilir. Bu şekilde yaklaşık 1-1,5 saat arası dinlendirelim tatlımızı, iyice şerbetini çeksin. Şöyle tersini de çevirmiştim. Artık yüzlerini de çeviriyorum. Sizler de mutlaka alt üst yaparak her tarafının şerbetini gelmesini sağlayın. Görüyorsunuz, şerbetini çektikçe rengi daha da güzelleşti. Üzerine Antep fıstığı kullandım. İsterseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. İsterseniz hiçbir şekilde bir şey kullanmayı da bilirsiniz. Gerçekten çok muazzam bir görüntüsü var. Çok da lezzetli. Sizler için servisi alıyorum. Çok da bereketli bir tarif. Verdiğim ölçülerden 20 adet tatlı çıktı. Eğer siz bunu küçük yaparsanız daha da çok tatlı çıkartabilirsiniz. Yakından da göstermek istiyorum. Görüntüsüyle gözlere, tadıyla damaklara hitap ediyor. Bir güzel tarif daha paylaştım sizlerle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.